Yeme bozukluğu yaşadığım dönemde pazartesi yeni hayatımın ilk günü olacak deyip sürekli diyetlerimi bozduğum ve asla sürdürülebilir olmayan, beni daha çok yeme ataklarına götüren o mentaliteden çıkıp 5 aydır diyet bozmadığım bu mentaliteye nasıl ulaştım? Dönemde çok katı diyetler yapıyordum. Hiç kendime acımıyordum. Hem beslenme hem antrenman konusunda çok hızlı sonuç almayı bekleyip bir an önce eski fiziğime kavuşacağımı zannediyordum. Ne zaman bir yeme atağı geçirsem ertesi gün kendimi sıfır karbonhidrat döngüsüne alıyordum. Çok vicdan azabı çekiyordum. Daha fazla antrenmanlara yükleniyordum. Daha fazla kendime yükleniyordum. Ben kendime yüklendikçe yeme ataklarım artıyordu. Vücudum da bu baskıya dayanamayacak olacak ki stresten sürekli ödem tutuyordu. Allah daha beterinden korusun ama yeme bozukluğu benim hayatımda yaşadığım en kötü tecrübelerden biriydi. Ben bu durumu uzun süre kabullenemedim ve kendime yediremedim. Ve böyle bir süreçte bence insanın asıl mücadele ettiği şey kendi egosu oluyor aynı zamanda. Süreci nasıl atlattım ve neler öğrendim? Birincisi ve bence en önemlisi kendime şefkat göstermeyi ve vücudumu dinlemeyi öğrendim. Bunu bence yeterince yapmıyordum. Ve artık pes ettim. Mücadele edemiyordum daha fazla. Ben ne kadar mücadele edersem edeyim sanki daha fazla yeme atakları yaşıyordum ve o kendini tekrardan gösteriyordu. Artık çok katı kurallar, çok sert diyetler yoktu. İki tane büyük amaç koymuştum kendime sadece. Birincisi çok severek yaptığım bu işi yine benim için en sağlıklı, en sürdürülebilir olacak hale getirmekti. İkincisi de tüm bu yaşadıklarımdan ders çıkararak kendi vücudumu dinlemeyi ve biraz olsun ona şefkat göstermeyi öğrenmek olmuştu.